Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni tasarlamış olduğumuz Buffalo ailesi olarak e, yepyeni Buffalo V beş S Ultimate modelini tanıtacağım. E, V beş S Ultimate e, sigara dolum makinesi saatte net yirmi beş karton hızla çalışıyor. Makina sekiz milimetre, e, altı nokta beş milimetre e, saran modelleri e, stoklarımızda mevcuttur. E, makinenin pres mekanizmaları oldukça e, sertleştirilmiş, ısı işlem görmüş çelikten yapmaktayız. Kolay kolay ağızları eriyip deforme olmuyor. Makinenin normal modunda saatte on dört karton, turbo modunda ise saatte yirmi beş karton hızla çalışıyor. Her zamanki gibi doldurmuş olduğu sigara orijinal sigarayı aratmaz. Tamamen arkası, önü olduğu gibi dümdüzdür. Sanki jiletle kesilmişçesine. Ee, her çeşit tütün ve filtreyle de çalışmaktadır. Ee, şu anda haznemizin içerisinde iki karton altı nokta beş milimetre çapında filtre vardır. Şimdi altı nokta beş milimetre, e, filtreyi, iki kartonu kaç dakika içerisinde sarıp bitirdiğini videomuzu hiç durdurmadan, duraklatmadan sizlere göstereceğiz. Yerimiz İstanbul Kartal'dadır. Ee, bilgi amaçlı olarak Buffalo sigara sarma makinesini Eren Makina'nın haricinde hiçbir yerde satış noktamız yoktur.